Merhaba sevgili aslanlar. Bugünden itibaren Koç burcunda ilerleyecek olan Mars ve Venüs enerji ve ilişki dinamiklerini değiştirecek. Önümüzdeki dönemde yeni deneyimlere ve girişimlere daha hevesli ve cesur yaklaşabilirsiniz. Yurt dışı, yabancı kültürler, seyahatler, eğitim, medya ve hukuksal konularda fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bugün yirmi Şubat iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, duygusal, hassas ve manevi kavramlara dikkat çekiyor. Sezgilerimizin ve yaratıcılığımızın yükseldiği bir dönemdeyiz. Çevremize karşı daha duyarlı olabilir, empati yapabilir, yardım etmeye çalışabiliriz. Enerji gezegenimiz Mars, günün ilk saatlerinde Koç burcuna geçiyor. Mars, kendi burcu olan Koç'ta enerji ve motivasyonumuzu yükseltebilir. Cesaretimiz ve mücadele gücümüz artarken yeni girişimlere daha hevesli yaklaşabiliriz. Sabırsız ve dürtüsel eylemlere karşı da dikkatli olmalıyız. İlişki dinamiklerimizi yöneten Venüs de akşam saatlerinde Koç burcuna geçecek. İlişkilerde yeni deneyimlere açık olacağız. Ancak Venüs Koç burcunda zayıftır. İlişkilerimizde denge, uyum ve paylaşımı korumakta zorlanabiliriz. Bu dönemde kişisel arzular öne çıkarken biz yerine ben diyebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz